Hazır bulunan müminlerin bir cümle geçmişlerin ruhları için
Başarılı gazeteci kansere yenik düştü. elli iki yaşında Hakk'a uğurlandı.
maddi manevi haklarınızı helal ediyorum. Lütfen helal edin.
Süleyman Özışık meslek hayatı boyunca birçok gazete ve internet sitesinde mesleğini icra ediyordu. Durumunun kötüye gittiği bilinen başarılı gazeteci illet hastalığa yenik düştü. Uzun bir süredir kanser tedavisi gören elli iki yaşındaki gazeteci Süleyman Özışık tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Süleyman Özışık'ın vefat haberini kardeşi Hadi Özışık sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu.
Allahu Ekber.
Süleyman Özışık'ın cenaze namazı Ataşehir Mimar Sinan Camisi'nde kılındı. Cenazesi ise Ümraniye Kocatepe Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Bir süreç yaşadık. Süleyman gururlu, haysiyetli, namuslu bir adamdı. O süreci yaşadığı zaman kendi içine kapandı ve e, çok büyük sıkıntılar yaşadı. Çok acılar çekti. Evde yalnız tek başına kendini dinledi. E, biz hastalığından e, çok sonra haberdar olduk. Yani ölüm, babamın ölüm yıl dönümünde ailece buluştuk. O ortamda eşi bana söyledi, kardeşin çok hasta diye. Ben hemen ertesi gün hastaneye götürdüm. Ee, yüzüne söyledi doktor her şeyi. Tabii hepimiz için çok büyük bir yıkımdı. O sırada Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca'nın e, haberi oldu. Fahrettin Hoca talimat verdi. E, Süleyman'ı, Süleyman'ın sağlığı için, Süleyman'ın yaşama dönmesi için her şeyi seferber etti. Buradan e, sizin aracılığınızla Sağlık Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok büyük fedakarlık yaptılar. Oradaki hemşireler, bugün buraya bir tane çocuk gelmiş hemşire, hıçkırıklarla ağlıyor. Hepsi ona bir aile oldu. Hepsiyle bir aile olmuştu.
Benim çok yakın arkadaşımdı. Dostumdu, kardeşimdi. Bir şey söyleyemeyeceğim. Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun.
Özışık'ın son yolculuğunda AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu gibi birçok siyasi isim, iş insanları ve meslektaşları yalnız bırakmadı.
Gerçekten e, üzücü bir kayıp. En azından e, benim belki de e, yazarlık hayatına, ulusal mecrada yazarlık hayatına atılmamda çok önemli bir e, yeri var.